Yine bir 10 Kasım ve sen yoksun. Sensiz geçen 82 yılda boşluğun hiç dolmadı. 10 Kasım 1938'den bugüne seni her zamankinden daha çok özlüyor ve daha iyi anlıyoruz. Her 10 Kasım'da olduğu gibi bu 10 Kasım'da da Atatürk'e olan bağımlılığımızı ve sevgimizi ortak düşünce ve duygularla bir kez daha dile getiriyor, büyük önderimizi özlemle anıyoruz. Türk milletinin her bir ferdi olarak Atatürk'ün getirdiği ilke ve devrimlerin gönüllü ve azimli birer koruyucusu olmaktan büyük bir onur duymaktayız. Ey büyük Atatürk! Tarih seni bağımsızlığın baş mimarı olarak yazmakta, bütün uluslar senin manevi şahsiyetin önünde saygıyla eğilmektedir. Her 10 Kasım günü saat 9'u 5 geçe sirenler çalar, içimiz yanar ve gözlerimiz dolar. 10 Kasım'da da Atatürk'e olan bağımlılığımızı ve sevgimizi ortak düşünce ve duygularla bir kez daha dile getiriyor, büyük önderimizi özlemle anıyoruz.